Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Edge bildirim kapatma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. Bunun için ayarlar giriyorsunuz. Microsoft Edge'deki ayarlar kısmına gidin. Tanımlama bilgileri ve site izinlerine ardından bildirimleri seçin. İzin verin altında şu an size bildirim gönderen web sitelerinin listesini bulacaksınız. Bildirim ayağın yani durdurmak istediğiniz web sitesi yanındaki 3 noktayı seçin. Kaldır ve engelli seçiyorsunuz. Buradan bildirim kapatma yapabilirsiniz. Genel olarak Microsoft Edge'in bildirimini kapatmak istiyorsunuz. Mesela cep telefonunuzda ayarlar uygulama listesi Microsoft Edge'i bulabilir. Bulduktan sonra da bildirim seçeneği kapalı konuma getirerek yine bildirimleri devre dışı bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.